Tarhana yapıyorum. Tarhanama bahçe e, maydanozu doğruyu doğruyorum. Bahçeden topladık. İnce ince doğradım maydanozlarımı. Bir de fesleğen katacağım içine. Şöyle tarhanama katacağım. Yoğuracağım. Birkaç gün bekletip kurutacağım inşallah. Böyle yaptım. Hepsi doğal, bahçede yetişen malzemelerle yaptık. Bu şekilde doğradım maydanozlarımı ince ince. Şimdi fesleğenlerimi doğrayacağım. Maydanozlarımı kattım. Şimdi fesleğenlerimi doğrayacağım. Onları da katacağım. Fesleğenlerim de bunlar. Şöyle yıkadım. Onları da ince ince kıyacağım. Reyhan da deniliyor. Fesleğen de diyoruz. Mis gibi bir kokusu var. Tarhana da çok güzel oluyor. Bunları da incece kıyacağım. İçine katacağım tarhanamın. Maydanozlarımı kattım. Bu şekilde yoğuracağım. Şöyle. Bunları da doğrayayım. Fesleğenlerimi doğradım. Bunları da döküyorum. Un e, kattım biraz. Şimdi şöyle hepsini birlikte yoğuracağım. Tek elimle çektiğim için şimdi yoğururken gösteremiyorum. Yoğurayım biraz. Sonra tekrar çekime devam ederim. Şöyle hamurumu hazırladım. Önceden biraz yoğurmuştum. Sulu o. Ben şimdi e, malzemelerini tamamladım. Şimdi katı bir şekilde yoğuracağım. Buradaki kokuları duysanız bayılırsınız. Çok güzel kokular yayıldı evin içine. Mis gibi nane kokusu, maydanoz kokusu, fesleğen kokusu. Mis gibi burası şimdi.
Tarhana hamurum kabarmış iyicene. Birkaç kez yoğurdum. Böyle gene yeniden kabardı. Şimdi e, iki, üç gün oldu bugün. İki gün sonra parçalara böleceğim inşallah. Şöyle. Tarhananın rengi çok şahane, burada da çekim yaparken açık görünüyor. Bu şekilde hamurum. Şöyle. Güzel kabardı. Yani her gün kabarıyor. Böyle yoğuruyorum bunu ben. Mis gibi de kokuyor. Tarhana hamuru her gün böyle yoğuruyorum. Harika. Yoğurup yoğurup böyle sonra kabarıyor. Tekrar üzerini kapatıyorum. Bu şekilde. Tarhana mayalandı iyiden. Şimdi parçalara böleceğim. Bir hafta oldu yoğuralı.
Şöyle ilk önce büyük parçalarla alıyorum. Kaşıkla. Sonra küçük küçük ayıracağım. Kuruması için. Kokusu da çok güzel olmuş, mis gibi. Her yerin ayrı ayrı yapılış şekli var. Bizimkisi de böyle. Önce büyük parçalara ayırdım. Şimdi de böyle küçük küçük ayırıyorum. Tarhanamı küçük parçalara böle böle bu hale geldi. Bayağı bir kurudu. Şimdi rondodan veya robottan geçireceğim. Ondan sonra süzgeçten geçireceğim. Küçücük, incecik olacak. Sonra da kurutacağım. Şöyle oldu. Son aşamadayız artık. Tarhanamın son hali bu hale geldi. Küçük parçalara ayırdım. Sonra da süzgeçten geçirdim. Robotta çektim. Sonra da süzgeçten geçirdim. Şimdi kurumaya hazır, kuruyor. Kışlık tarhanamı yaptım. Bu şekilde. Harika da oldu. Nefis bir kokusu var. Lezzetli. Evet arkadaşlar, bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.